Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yazma kıvırma nasıl yapılır onun anlatımını yapacağım ve hemen yapımına geçelim. Daha önce bu şekilde kıvırmıştım. Hemen sizlere kıvrılmayan tarafını beraber yapalım, kıvıralım. Hanımlar bu şekilde elimle kıvırıyorum. Şöyle. Bakın kıvırdıktan sonra orta parmağımla tutuyorum. İğnemi şuradan batarak şöyle buraya sabitliyorum. Bakın şöyle iğnemi batıyorum. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini çift dolayarak şöyle düğümlüyorum. Aynı şekilde batıyorum. Çift sararak düğümlüyorum. Tekrar mesafeyi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Büyük istiyorsanız biraz daha mesafeyi uzak atabilirsiniz. Yakın istiyorsanız, küçük istiyorsanız yakın atarsınız. Bu şekilde hanımlar kenar kıvırma oluyor. Bakın hemen parmağımın ucuna kadar geldim. Tekrar şöyle hemen burayı alarak bu şekilde kıvırdım. Tekrar orta parmağımla tutuyorum. Bırakmıyorum hanımlar. Bir tane yaparak bırakmıyoruz. Parmağımızın ucuna gelene kadar devam ediyoruz. Bakın bırakmadan devam ediyorum. Hanımlar mantığımız aynı. Yine parmağın ucuna kadar yaptım. Tekrar kıvırarak şöyle burayı da yapalım. Videomuzu sonlandıralım.
Hanımlar, böyle düğümler olduğunda iğnenizden açabilirsiniz. Hemen ipinizi kesmeyin. Ve tekrar şöyle sonuna kadar geldim. Hanımlar, bu şekilde yaptım kıvırmayı. Hem kolay hem de güzel oluyor. Bu şekilde denerseniz çift sararak daha yazmalarınız dolgun duracaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.